Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Onlusu. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Partneriniz varsa aileler bilecek. Aileler biliyorsa söz ya da nişan. Söz ya da nişan varsa evlilik, evlilik varsa da çoluk çocuğa karışacağınız, hem maddi hem manevi zenginliği sonuna kadar taşıyacağınız, yaşayacağınız bir hafta olacak. Aynı zamanda karşılıklı güveni sonuna kadar yaşayacaksınız. Hayatınızda yeni bir atılım yapacak. Düşüncelerinizin ve bunların kazandıracağı olgunluk sayesinde de bakış açınız genişleyecek. Elde edeceğiniz yeni imkanlar arasında da bağlantılar kurup akıllıca kararlar vereceksiniz ve kazanan siz olacaksınız. Hem maddi hem manevi. Özellikle miras, mal alımı, mal satımı gibi olayların olabileceğini ve bu yüzden de aile büyüklerinin bir araya gelebileceğini de söylüyor kartımız bize. Her şey ama her şey e, istediğiniz gibi gidecek arkadaşlar. Özellikle tılsım onlusu bunu bize söylüyor. Tılsıması, şöyle söyleyeyim, iş, mal ve mülk sahibi olacağınızı ve bunların gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor kartımız bize. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan faydalanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım ama biraz da emekle sabrınızı birleştirmeniz gerekiyor ve böylelikle de ortaya çok güzel bir güç çıkacak ki elde edeceğiniz imkanlar sayesinde de bu gücü kullanırsanız kazanan sonuna kadar siz olursunuz arkadaşlar. Parayla ilgili elinize toplu bir para geçebilir. Maddi sıkıntılarınızdan kurtulmak için ilk adımlarınızı atacaksınız ve şöyle söyleyeyim, ilk iki kartımıza dayanarak <laughs> söylüyorum bunu. Parayla ilgili tüm sıkıntılarınız bitecek arkadaşlar. Aşıklar kartı, geçmişinize bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına girileceğini ve tek bir sevgiyle yetinileceğini söylüyor kartımız bize. Büyük bir sevgiye atılacak büyük bir adıma da hazırlanmanız gerektiğini söylüyor. Süregelen yaşantınızda yeni bir yol arasında seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yaşantınıza devam ederseniz bir şey kaybetmeyeceksiniz ama bu yolu seçerseniz de yeni bir şeyler keşfetme şansınız doğacak. E, aşk ilişkilerinizde sizi derinden etkileyecek yoğun bir sevginin işaretçisidir Aşıklar kartı. Bu yüzden sevginizi göstermekten çekinmeyin. Olabilecek aksiliklerin sizi yıldırmasına izin vermeyin. Şurada tek bir konu var. Geçmişe örtü çekmek. Ex partner geri dönsün mü dönmesin mi?
Eğer dönmesini istiyorsanız geçmişte ne yaşandıysa tamamen örtü çekip bir daha gün yüzüne çıkarmamanız lazım. Ama aşıklar kartı kısmetinizin, aşk hayatınızın daha iyi olacağını simgeliyor. Bu yüzden geçmişi örtü çekmek sizin için en iyisi olacaktır. Aşk hayatınızda da olumlu ve e, mutlu haberleri beraberinde getiriyor. Karşılıklı uyumu, ilişkiyi ifade ediyor zaten kartımız. Kısacası her şey tıkırında gitmeye başlayacak. İkilemler ortadan kalkacak, soru işaretleri ortadan kalkacak, karşılıklı anlaşma sağlanacak. Yani partnerinizle, eşinizle aranızdaki sorunların hepsi düzelecek arkadaşlar. Ciddi anlamda başlayacak her şey istediğiniz gibi gitmeye ki İmparatoriçe kartımız. Evlilik, mutlu bir yuva, doğurganlığı simgeliyor zaten kartımız. Verim, bolluk, bol kazanç, maddi zenginlik konusunda da güzel haberleri, müjdeleri veriyor bize. Şöyle söyleyeyim, çok güçlü bir enerji ortaya çıkacak hayatınızda. Bu dönemde enerjinizi hayattan zevk aldığınız olaylara verme zamanının geldiğini söylüyor kartımız bize. Rutin üzerimizden kurtulacağız ve yeni gelişmelerin de haberini alacağız. Bu yüzden değişen şartlara ayak uydurmamız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Çünkü hayatımızda çok güzel bir hareketlenme olacak. İş alanında yeni bir pozisyon ve iyi bir kariyerin habercisidir kartımız ve e, kaderi de aşkı da temsil ettiği için hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda zaferi, başarıyı sonuna kadar tadacaksınız. Özellikle aşk hayatınızda her gününüz bir öncekinden daha güzel olacak. Pozitif gelişmelerin haberini alacaksınız. Geçmişten kaynaklı sorunlarınız da bugünlerde çözüleceğini söylüyor kartımız bize. Evet, gelelim diğer dört kartımız Akrep Burcu arkadaşlarım, ama bir dipnot paylaşacağım sizinle. Ee, aşk hayatınız, iş hayatınız, para, sağlık, evlilik sorunuz varsa ya da sormak istediğiniz özel sorular varsa ister tarot ister yıldız falınızdan bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi, bu kişiyle mi evleneceğim, ne zaman evleneceğim, platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, Ee, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tılsım Prensi, hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan ciddi anlamda sonuna kadar faydalanmanız lazım. Evet, inişler çıkışlar olabilir. Bunları göz ardı etmeksizin ne istiyorsanız o yönde kesinlikle gitmeniz gerekiyor. Bunu yaparken de sizin için kolay ulaşılabilir, akıllı olan yolları seçerseniz de daha mutlu, daha huzurlu olacağınızı söylüyor kartımız bize. Ve parayla ilgili sıkıntılarınızı çözeceğiniz bir haber alacaksınız. Bir kişi tarafından alacağınız haber sayesinde de tüm sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Ee, Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ve bu kişi de maddi durumu iyi bir arkadaş olacak. Bunu da baştan söyleyeyim. Ama gördüğünüz gibi bir elimiz, iki elimiz, ikisi de dolu arkadaşlar. Hem de tılsımla, yani parayla.
Akrep burcu, para konusu iyi, aşk hayatınızda düzelmeye başlıyor ama zincirlerinizden kurtulmanız gerekiyor. Şeytan kartı da bize bunu söylüyor. Biliyorsunuz şeytan kartı yasak aşkı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var. Ee, zincirlerle bağlanmış durumda ama bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İsterseniz kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı tercih ediyorsunuz. Nasıl mı kurtulacağım? Şöyle kendi iç dünyanızda yapacağınız bir sohbet ve kendinize dürüst olmanız bu zincirlerden kurtulmanızı sağlayacaktır. Bunu sakın unutmayın. Bu zincirleri sadece e, aşk hayatınız olarak düşün, düşünmeyin. Sizi olumsuz etkileyen tüm olaylar olarak düşünebilirsiniz ki bu zincirlerden kurtulma zamanı geldi. Dediğim gibi yasak aşkı temsil ediyor kartımız. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız lazım. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Çok iyi gözlemci olmanız lazım. İlişkiniz karanlığa doğru gidiyor arkadaşlar. Bunun için de elinizden gelen her şeyi yapın aydınlığa çıksın diye. Ama ilişkiniz kısır döngüye girmiş de durmadan ayrılıp barışıyorsanız ayrılıp barışıyorsanız da bitirmeniz gereken bir ilişki olduğunu söylüyor şeytan kartı. İş hayatınızda da yeni bir teklif gelirse balıklama atlayacaksınız. Aman ben şimdi burada çalıştığım yerde mutsuzum, huzursuzum ama alıştım. Aynı şeyleri yeni baştan, yeni bir işte yaşamak istemiyorum gibi düşünceleri kafanızdan siliyorsunuz. Parayla ilgili illegal işleriniz varsa da bırakıyorsunuz, yoksa cezasını kısa sürede göreceğinizi söylüyor şeytan kartı. Gelelim diğer dört kartımıza. Maşallah meleklerle dolu bir açılım oldu sizin için. Mahkeme kartı. Ee, iki melek üst üste, şeytan da bir melek tabii. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışmıyorsanız, yeni bir iş çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi olayların olabileceğini söylüyor kartımız bize, ama tek bir şartla adımlarımızı doğru attığımız takdirde. Eğer adımlarımızı doğru atarsak bizim için yıkıcı değil yapıcı adımlar olacaktır bunlar. Ee, bu yüzden yeni tekliflere hazır olun. Her an yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bunu da söylüyor kartımız bize. Mahkeme kartı kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden her an gerçek aşkınızla tanışabilirsiniz. Ee, ciddi anlamda etrafınıza çok iyi bakmanız gerekiyor. Çünkü inanılmaz derecede fırsat kapıları çıkacak karşınıza. Sizin de bu kapıları görünce kırıp içeri dalmanız gerekiyor. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa iyiye gitmeye başlayacaktır. Burada bir melek sur üflüyor. Tabut misali yeniden canlanıyoruz. Aşk hayatımızda e, her şey istediğimiz gibi gitmeye başlayacak ama bazıları için söz, nişan, evlilik olabileceği gibi bazı arkadaşlarımız için de ayrılık olabilir. Ama kararınız, adımlarınız ayrılık yönündeyse ve bu adımları bilerek atıyorsanız her şey iki durumda da sizin için e, hayırlısı olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hem zincirlerimizden kurtulma, kurtulma hem de yeniden canlanma olacak diyebilirim hayatımızda, hem aşk hem de iş. Yeter ki adımlarımızı doğru atalım.
Ki kader çarkı. Kaderimizi de ona göre çizelim. Gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır arkadaşlar. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir, hatta yıpratabilir ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek durumunda olduğunuzu da sakın unutmayın. Yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi unutmayın. Ee, ha şunu da söyleyeyim, yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kambur gibi dursa da olumlu bir kaderin başlaması için çok önemli bir basamak olacak. Bu yüzden kırılma noktasındayız. Vazgeçmememiz gerekiyor arkadaşlar. Adımlarımızı doğru atıyoruz. Kararlarımızdan vazgeçmiyoruz. Kaderimizin o tam dönüm noktasındayız. Orayı aşarsak her şey istediğimiz gibi gitmeye başlayacak. E, ilişkinize olan bakış açınızı çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor kader çarkımız. Aynı zamanda e, şansımız, e, şans kapıları ciddi anlamda etrafımızda açılacaktır. Bu yüzden etrafımıza çok iyi bakmamız gerekiyor. E, mahkeme kartı da aynısını söylüyor. Lütfen etrafımıza çok dikkatli bir şekilde bakalım ve hayatta hangi yöne gitmek istiyorsak rotamızı o yöne çevirip mutlaka gitmemiz gerektiğini de söylüyor. Aşk hayatımızda da bir karar vereceğiz. Bu karar bizim için çok önemli olacak. Çünkü kimileri için tamam, kimileri için devam. Bu kararı bilerek ve isteyerek vermeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Kaderimizi çizeceğimiz bir hafta olacak. Zincirlerimizden kurtulmamız gereken bir hafta olacak. Yeniden canlanacağımız, iç ve dış zenginliği sonuna kadar yaşayacağımız bir hafta olacak ve geçmişe de bir örtü çekmeniz gerekiyor. Yeni bir kader, yeni bir çizgi çizmeniz gerekiyor. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.